Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde tahin nasıl yapılır hep beraber görelim. Ben yıllardır bu şekilde yaparım. yüz gram susamı çelik tavada iki üç dakika hafif pembeleşene kadar çok da yakmadan kavuralım. Videoda gördüğünüz rengi alana kadar kavuralım. Sıcağı geçmeden cam rondodan geçirelim. Ezildiğini görüyorsunuz. Tamamen ezilip toz gibi olduğunu görüyoruz. dört yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. Yağ ilave ettikten sonra bir dakika daha rondodan geçirelim. Tahinimiz olmuş durumda. Bir küçük kavanoza alalım. Lezzetini kelimelerle anlatamam. Buram buram susam kokuyor. O kadar lezzetli ki dışarıdan aldığımız tahine hiç benzemiyor. Tadı ve lezzeti yedikçe yedirten bir lezzet. Evde yapmış olduğum tahinle kahvaltılık sürülebilen çikolata yaptım. bir yemek kaşığı tahin, iki yemek kaşığı bal, bir tatlı kaşığı kakao ilave ettikten sonra iyicene karıştırıp kahvaltıda çocuklarınıza yedirebileceğiniz nefis bir sürülebilen çikolata yaptık. Bunu da deneyebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.